Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Daha önce sizlerle ıslak hamburger tarifimi paylaşmıştım. Bugün de sizlere enfes bir cheeseburger yapmak istiyorum. Dışarıda yediklerinizden çok daha lezzetli ve daha da önemlisi sağlıklı. Ben hamburger ekmeğini de kendim yapıyorum ve onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse şimdi hamurumuzu hazırlayalım. Yoğurma kabına yarım bardak ılık süt ve yine yarım bardak ılık suyu alıyorum. Üzerine zeytinyağını, toz şekeri ve mayayı ilave ediyorum. Tüm bu malzemeleri karıştırıyorum. Sütünüz ve suyunuz ılık olmalı. Çok sıcak olmamasına özen gösterin lütfen. Mümkün olduğunca şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bir adet yumurtayı çırpıyorum. Diğer tarafta tereyağını erittim ve ılınmasını bekledim. Çırpmış olduğum yumurtayı üzerine alıp karıştırıyorum. Bu karışımı da hamura ekliyorum. Ancak üç kaşık kadarını ayırıyorum. Bunu ekmeklerin fırına girmeden önce üzerlerine süreceğim. Tüm sıvıları karıştırdıktan sonra unu eleyerek ilave etmeye başlıyorum. Bir miktar eledikten sonra unun üzerine tuzunu koyuyorum. Önce tuzu una karıştırıp sonra hepsini karıştırıyorum. Unu kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Hamur katılaşıncaya kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Bu ekmekler çok güzel oluyor arkadaşlar. Sadece hamburger ekmeği olarak düşünmeyin. Sandviç ekmeği, kahvaltılık ekmek için de bu tarifi kullanabilirsiniz. Artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun güzel yoğrulması önemli. Oldukça yumuşak bir hamur olmalı. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ve bu hamurumdan sekiz hamburger ekmeği çıktı. Hamur istediğim kıvama geldi. Güzelce toparlayıp kabına alıyorum.
Üzerini kapatıp minimum yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken hamburger köftelerimizi hazırlayabiliriz. dört yüz dört yüz elli gram kadar kıymam vardı. Tepsiye aldım. Bir adet de orta boy soğanı rendeledim. Üzerine galeta ununu ve baharatları ilave ediyorum. Bir adet de yumurta ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Ben baharat olarak karabiber, kimyon ve sarımsak tozu kullandım. Ve tabii ki tuzu ekledim. Siz damak zevkinize göre kekik veya pul biber de ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeler karışana kadar karıştırıyorum ve iyice yoğuruyorum. Güzel bir köfte için iyi yoğrulması şart. Köftemi yoğurdum. Şimdi cevizden büyük parçalara bölüyorum ve tüm harcımı bu şekilde sekize bölmüş oluyorum. Şimdi köftelere şeklini vereceğim. Düzgün köfteler hazırlayabilmek için salça kavanozunun kapağını kullanacağım. Kapağın üzerine köfteyi rahat çıkarabilmek için streç film yerleştiriyorum. Üzerine kıymayı koyup bastırarak şeklini veriyorum. Bu yöntem çok pratik oluyor arkadaşlar. Hepsi aynı boy ve düzgün köfteler oluyor. Cam kavanozların kapağı hamburger köftesi için bir tık küçük bence. Teneke kutularda satılan salçaların plastik kapağı bu iş için tam ideal. Tüm köftelere şeklini verdim. Üzerlerini kapatıp ben hamburger ekmeklerini yapana kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Hamurum kırk beş dakika kadar mayalandı ve bakın nasıl güzel kabarmış. Tezgahımı hafif unluyorum ve hamurun havasını almak için biraz yoğuruyorum. Kıvamı o kadar güzel olmuş ki. Rulo haline getirdiğim hamuru eşit parçalara bölüyorum. Bakın dokusu harika. Böldüğüm parçaları yuvarlayarak düzgün bezeler yapıyorum. İsterseniz elinizde, isterseniz tezgahta yuvarlayarak şekil verebilirsiniz. Elime yapışmasın diye arada çok az unluyorum. Sizin de gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. sekiz hamburger köftem vardı. Tam sekiz tane de ekmeğim çıktı. Ekmekler tepsi mayasını alsın diye on beş dakika kapalı olan fırında bekleteceğim.
on beş dakikanın sonunda bakın ne güzel kabarmışlar. Şimdi üzerlerine köfte yaparken ayırmış olduğum yumurta tereyağı karışımını sürüyorum. Fırçayla fazla bastırmadan nazikçe sürüyorum. Böylece hem hafif kızaracak hem de parlak olacak. Son olarak üzerlerine susam gezdiriyorum. yüz seksen derecelik fırında ortalama yirmi dakika ama arada kontrol ederek pişiriyorum. Bu süre fırınınıza göre değişebilir. Benim fırınımda yirmi dakikada piştiler. Puf puf yumuşacık, nefis oldular. Ekmeklerimiz olduğuna göre köftelerimizi pişirebiliriz. Ama önce sosumuzu hazırlayalım. Hamburgerin olmazsa olmazı ketçap, mayonez ve hardalı ortak bir kapta buluşturuyorum. Güzelce karıştırıp hazır bekletiyorum. Şimdi köftelerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Büyükçe bir döküm ızgara tavam var. İyice ısıttım. Köfteleri diziyorum. Köftelerin üzerine birer damla zeytinyağı gezdiriyorum. Bir tarafları pişen köfteleri ters çeviriyorum ve diğer taraflarına da zeytinyağı damlatıyorum. Her iki taraflarını da güzelce kızartıyorum. Köftelerin üzerine birer dilim chedar peyniri yerleştirip ocağın altını kapatıyorum. Peynirler köftelerin sıcaklığıyla eriyince tabağa aldım. Hamburger ekmeklerini ikiye kestim. Taban kısımlarının üzerine hazırlamış olduğum sostan bolca sürüyorum. Acı sevenler sosa acı sos da ekleyebilirler. Üzerine ince dilimlediğim domatesleri koyuyorum. Domateslerin üzerine köfteleri yerleştiriyorum. Hamburgere kıvırcık da çok yakışıyor. Bizde pek tercih edilmiyor ama ince soğan dilimleri de koyabilirsiniz. Ekmeklerin kapaklarını da sostan sürüp üzerine kapatıyorum. Bu akşam bizde parti var. İçime sine sine ellerimle yaptığım bu sokak lezzeti evimize geldi. Yanına patates de kızarttım. Düşündüğünüzde zor gibi gelebilir ama denediğinizde o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Bir tanesini keserek içini de sizlere göstermek istiyorum. Bu lezzete kim hayır diyebilir?
Büyük küçük herkesin severek yediği bu lezzeti sizler de yaparak sevdiklerinizle paylaşın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.